Selamünaleyküm. Ufaktan anlatmaya çalışacağım. Yerimiz burası. Şimdi Mehmet abi burada sopanın ucuna iyi bak. Meşenin alt tarafı demiştim. Burada bana kare yapıyor demiştim. Abi burada bakır veriyor. Bakırdan bir cisim var burada. Ama nedir bilemeyeceğim. İçinde bir şey vermiyor. Sadece bakır çiziyor bana burada. Devam edelim. Buraya geldiğimizde bana burada şu karenin içinde gümüş veriyor. Burada gümüş var. Çok da olmasa bir gümüş değeri var. Bunun içinde arkasında kapı var dedik. Kapının tam burasında şurada şöyle bir bronz var. Bronzdan, bronzdan bir şey var. Nedir bilemem. Lakin bu kapı da, yani şuradaki kapı kurşundan sanırım ya da etrafı kurşundan. Kurşun sarılı. Kurşundan veriyor buradaki kapıyı. Burada gümüş var. Bronzu da bu kapı var ya, bu kapının burasında bir bronzdan bir şey var. Nedir bilemem. Geçiyoruz üst tarafa. Leon'un olduğu yerde, yani şurada, şurada bir malzememiz var. Altın. Sarı veriyor burada. Yani şu taşımızın hizasında. Duvarın ee, ya içinde ya tünelin içinde. Biraz bayır olduğu için çizen şey yapamıyorum. Geçelim karşı tarafa. Bu taş dedik. Üstünde bir malzeme dedik. Burada bir gümüş dedik. Evet, burada, yani şurada yine duvarın içinde sanırım bu. Şöyle burada bir tane yine sarı veriyor. Burada da bir sarı var. Bu sarı diğerinden daha kuvvetli. Buradaki sarı daha kuvvetli. Ama var. Burada da var. Burada da var. Karşılıklı doğru. Buraya anlam veremedim. Burada beni bakır çeviriyor. Kara gibi yapmak istiyor. Biraz yuvarlığa benzetmeye çalışıyor. Bir bakırdan bir malzeme yapıyor burada. Ama bu boş. İçinde bir şey yok. Ve buradan yapı sormuştun. Evet, buradan böyle bu duvara bağlantı var. Bu duvara buradan bağlantı var. Buna. Aynı şekilde karşıdan da bağlantı var. Buraya. Yalnız şuraya kadar, şu anla kadar bu arada boşluk yok. Burada boşluk yok. Boşluk Aha şu anlı görüyor musun? O anlığın arkasında boşluk başlıyor. Yani kapıyı geçtikten sonra başlıyor boşluk. Umarım detaylı anlatabilmişimdir. Şimdilik bu kadar bakalım. Bugün çalışma yapmayacağım. Yorgunum. Şu dolgu toprak buradan komple alınması lazım. Yani şu gördüğün toprak şöyle tafında kadar bu toprak böyle burası böyle alınması lazım. Bu taşların buradan yok olması için. Bu taşların yok olması lazım. Bu taşlar buradan gitmeden buradan malzeme malzeme alamayız biz.